Arkadaşlar, tabloda arama işlemi gerçekleştireceğiz. Elimde bir tablo var. Tablonun çevre, çevresinde binlerce veri olabilir. Mesela şurada benim kodlarım olsun. Kodlarım. Kodlarım gidiyor. Aralarında sekiz numaralı kodlarım var. İşte bir sekiz numaralı kodum daha var. E diğer sayfalarda da yine kodlarım olabilir. İşte burada da sekiz numaralı bir kodum var. Arkadaşlar, ben sekiz numaralı kodu arıyorum. Aramanın kısa yolu kontrol F, Find'dan geliyor. kontrol F dediğimiz zaman karşımıza arama penceresi açılır. Veya Home menüsü Find and Select diye bir seçeneğimiz var sağ tarafta. O Find Select'ten direkt Find'a da tıklayabiliriz. kontrol F dediğimizde Find penceresi karşıma geldi. Dikkat edilmesi gereken bazı unsurlar var. Az sonra Replace'ten de bahsedeceğiz. Replace'te de aynı olay söz konusu. Arkadaşlar, eğer tek bir noktaya tıkladıysam bilgisayar aramayı bütün sayfada yapacak. Eğer belirlenen bir aralığı seçmişsem bilgisayar aramayı sadece burada yapacak. Eğer her yerde arama yapacaksanız tek bir noktaya tıklayın ya da her şeyi seçin. Unutmayın, belirli bir yeri seçerseniz aramayı sistem sadece burada yapar. Dikkat. kontrol F dedim. Ben ne arıyorum? sekizi. Find Next dedim. Bilgisayar bana seksen sekizi buldu. Çünkü içinde sekiz geçiyor. Find Next dedim. Bilgisayar bana otuz sekiz bin beş yüzü buldu. Find Next dedim. Bakın sekizi de buldu. Ama içinde sekiz geçen her şeyi bulacak. dokuz yüz seksen altıyı buldu. otuz altı bin sekiz yüzü buldu. Ee, devam ediyor. doksan sekizi buldu. Alttaki sekizi buldu. Arkadaşlar başa sardı. seksen sekiz. otuz sekiz bin beş yüz sekiz. Öncelikle ben içinde sekiz geçen şeyleri aramıyorum. Ben sekizi arıyorum. Nokta vuruşu. Ee, diyelim tablonuzda üç tane sekiz var ama içinde üç yüz tane sekiz geçen bir şey var. Arkadaşlar, bilgisayar içinde sekiz geçen her şeyi teker teker getireceği için karşınıza üç yüz tane sekizli ifadeye bakmak zorundasınız. Ben sadece sekizi arıyorum. Find penceresinde Options aktif. Gelen pencerede Match Entire Cell Contents diye bir seçeneğimiz var. Hücre içeriğini birebir eşleştir. Bunu işaretliyorsunuz arkadaşlar. İşin sırrı burası. Şimdi Find Next dedim. Bilgisayar bakın sekizi buldu. Find Next alttaki sekiz. Bakın Find Next tekrar yukarıdaki sekiz. Tekrar alttaki sekiz. Arkadaşlar, bilgisayar sadece sekiz arayacak artık. sekiz dışında hiçbir şey aramayacak. E benim diğer sayfalarda da sekizlerim vardı. Her yerde arasın istiyorum. Options aktif. Burada Sheet seçili. Eğer buradan Sheet yerine Workbook'u seçerseniz Find Next. Bakın bu sayfadaki sekiz de buldu. Diğer sekiz de buldu. Bakın buraya döndü. Bilgisayar bütün sayfalarda arama yapacak. Ama bunu işaretlemezseniz Workbook seçeneğini bilgisayar sadece bulunduğun sayfada arama gerçekleştirir.
Benim elimde bir formül var. Eşittir beş artı üç. E sonuç sekiz çıktım. Ben sekizi arıyorum. Şimdi buradaki sekiz direkt elle yazılmış. Üzerine çift tıklayınca görebiliyorum. Buradaki sekiz direkt elle yazılmış ama buradaki sekiz formülden gelmiş. Arkadaşlar ben sekizi arıyorum. Kontrol F. Sayfada arayacağım. Birebir eşleşme. Find next dedim. Bilgisayar sekizi buldum. Find next bilgisayar diğer sekizi buldum. E find next bilgisayar tekrar alttaki sekiz, tekrar üstteki sekiz. Sizler sabaha kadar arama yapın. Bilgisayar bu sekize bulmayacak. Çünkü burada sekiz yok ki. Burada eşittir beş artı üç var üzerine çift tıkladığımda. Fotoğrafta sekiz görünebilir ama bilgisayar arama yaparken fotoğrafa bakmaz, içine bakar. Eğer doğru bir arama yapmak istiyorsanız dışına bak demeniz lazım bu tabloda. İçine değil dışına bak demeniz lazım. Onun için de arkadaşlar Find penceresinde alt tarafta Options aktif, Formulas diye bir seçeneğimiz var. Bu Formulas seçeneğinden Values'u seçmeniz gerekiyor. Linkin kısmında Formulas kısmından Values'u seçerseniz, şimdi Find Next dedim. Alttaki sekizi buldu. Find Next. Bakın formüllü sekizi de buldu. Az önce bulmuyordu. Buradan Values'u seçmediğiniz sürece varsa da bulamazsınız. Burada binlerce kayıt varsa arada karambol kaybolur, yok deyip geçersiniz. E var belki arada. Arkadaşlar kritik bir seçenek. Evet, sekizimizi sildik. Kontrol F. Buradaki işareti ve yazıyı kaldırdık. Arkadaşlar ofis uygulamalarında Bul bu şekilde çalışıyor. Teşekkürler.